Arkadaşlar merhaba, Rota Yem tartımlarına hoş geldiniz. Bu hafta yine Tekirdağ'da Soner abinin yanındayız.
Evet.
Şimdi bir dana daha getirdik. Bu danalarımızı biz 60 gün önce çekmiştik. Kantara çıkartmıştık. 60 günden bugüne ne kadar kilo almışlar? Arpa, rota yem, samanla ne kadar kilo almışlar? Hep beraber bunları görmüş olacağız. Şimdi Soner abi hoş bulduk.
Evet hocam, hoş geldiniz.
Şöyle söyleyelim öncelikle bu montofon simental akbaş diyelim.
Doğru.
Bir montofondan simental tohumlama yapmışlar. 10 numarada bir tohum olmuş yani 10 numarada bir dan olmuş.
Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar 60 gün önceki videosunu az sonra izleyecekler. İzlerken şuradaki beyazlığına dikkat etsinler arkadaşlar. O dana bu dana değildi falan olmasın.
Doğrudur hocam.
Kesinlikle, çünkü bu 60 gün önce farklı bir kiloydu. Şu an farklı bir kilo. Kilosuna da bir bakacağız hep beraber kaç kilo almış. Bunu da görmüş olacağız. Peki Soner abi bu hayvanın şu an günlük olarak yediği nedir?
11 kilo tahıl yiyor bu hocam.
11 kilo tahıl. Bu 11 kilo tahıl dediğin arpa ve mısır mı?
Evet. Evet hocam.
Mısırı ne kadar veriyorsun abi sen?
1 kilo mısır veriyoruz.
1 kilo. 10 kilo arpa veriyorsun.
10 kilo arpa veriyoruz.
Arpa flek. 1 kilo mısır flek veriyorsun.
Arpa flek, mısır flek.
Rota yemi.
1600 gram rota yem veriyoruz.
1 kilo 600 gram rota yem. 2,5 kilo da ot sap saman veriyorsun.
Doğrudur hocam.
Herhalde senin elinde ryegrass otun vardı. Bu bölgeden biraz ryegrass otu almıştık.
Yulaf otumuz var, reglasımız var.
Aynen. Yulaf otu olan yulaf otu verebilir. Ryegrass otu olabilir. Dörtlü beşli karışım otları olabilir. Çayır otları olabilir.
Doğrudur hocam.
Yani şu hayvana besi başından besi sonuna kadar 500 gram 750 gram verdiğinizde çok güzel kilolar aldırırsınız. Onun üzerine de saman ekleme yapacaksınız.
Evet.
Yani bu şekilde besi başından besi sonuna kadar gidebilirsiniz. Şimdi 11 kilo tahıl yiyen bir hayvan.
Evet hocam.
Bu hayvanın ayaklarının patlaması lazım.
Biz daha bugüne kadar hiç ayakta bir sorunumuz yaşamadı.
Asidoz olması lazım.
Ne şişme var, ne asidoz var.
Evet.
Herhangi bir hiçbir problem yaşamadık.
Hiçbir problemimiz yok.
Bizim 50 hayvanımız var, hiçbirinde yok.
Peki sen bu hayvana 15 kilo tahıl yese yedirebilir misin korkmadan?
Sınırsız. İstediğiniz kadar verebilirsiniz.
İsterse tahıl deposunun içerisinde de yatırabilirsin.
Önemli olan hayvanın kilosundaki rotayı yedirmek. Onu yedirdikten sonra isterseniz ambara sokun.
Aynen öyle.
Yani sınırsız yedirebilirsiniz.
Rotada şöyle bir şey var abi. Bir kıstas var. Onu da söyleyeyim ben buradan. 350 kiloya kadar 1 kilo 200 gram.
Evet. Evet hocam.
350 kiloluk hayvanları 450 kilo olana kadar 1 kilo 200 gram. 450 kilodan sonra da 1,5 kilo, 1 kilo 600 gram şeklinde devam edebiliriz. Günlük bu arkadaşlar.
Evet hocam.
Öğünlük değil. Şimdi bu hayvanımızın 60 gün önceki videosuna bir bakalım. Daha sonra şimdiki tartımını görelim. İkisini bir karşılaştırma yapalım. 60 gün önce şöyle görünür işaret olarak da şurasında bir beyazlık var arkadaşlar.
Beyazlık var.
Gördüğünüz gibi 60 gün önceki videosunu bir izleyelim. Şu anki kilosu
Şu anki kilosu 624, 625'te sabitliyor abi.
625. Soner abi bu 60 gün önce kaç kiloymuş bu? Ben de hemen şuradan bir açayım.
625'miş hocam.
625 kiloymuş.
Trakya buluşmasında sen çekmiştin burada bunu.
Evet.
625 kilo gelmişti.
Şu anki kilosu nedir abi?
775.
775 eksi 625, doğru mu abi?
Doğrudur hocam.
150 kilo almış 60 günde bu hayvan.
Evet hocam.
Tam 150 kilo. Yani aylık 75 kilo almış.
75 kiloya denk gelmiş.
Bunu da abi günlüğe vurduğumuzda bölü 60 dediğimizde günlük 2,5 kilo almış.
2,5 kiloyla her gün standart gidiyor.
Evet. Aynen öyle. Şimdi şöyle de şunu da soralım sana. Burada kaç tane hayvan var toplamda?
50 tane var hocam.
Peki 50 hayvandan en çok kilo alanları çıkartıyor olabilir misin sen?
Yok yok. Bizde öyle değil. Trakya buluşmasında da kim gelirse istediği hayvanı seçiyor.
Onu da şöyle diyelim arkadaşlarımıza. YouTube'a girdiğinizde çiftlik işleri diye yazın arkadaşlar. Soner abinin YouTube kanalı çıkar.
Evet.
Orada bu hayvanların bu kaçıncı tartım? Üçüncü tartım değil mi abi?
Dördüncü tarım.
Dördüncü olacak. Ben geldim diye dördüncü oldu.
Evet, siz geldiniz diye.
Aynen. Birkaç gün sonra bunların dördüncü tartımını yapacaksın bir hafta sonra.
Doğrudur. Doğrudur hocam.
Bunların 3 tane tartımı var arkadaşlar. Yani 50 hayvanın 3 tane tartımı YouTube'da Çiftlik İşleri kanalında mevcut.
Evet.
50'sinin birden mevcut.
Pazarlıkları dahil, alınışları dahil.
Aynen öyle. Birinci ay, yani hayvanlar içeriye girdikten sonra 50 hayvanın ortalaması kaç kiloydu?
59.6.
50, 60 olamamış yani.
Yok, 60'ı bulamamış.
400 gramla kaybetmiş.
400 gramla kaybetmiş.
İkinci ay tartımın ortalaması, 50 kilonun ortalaması kaç kiloydu?
59.7 geldi.
Yine aynı gitmiş.
Yine aynı gitti.
Üçüncü tartımında
Son tartımımız 62.5 geldi.
50 hayvanın ortalaması.
50 hayvanın ortalaması.
Şimdi 50 hayvanın ortalaması 62,5. Doğru mu?
Evet hocam. Doğrudur.
Bu ay da inşallah 60'ın üzerinde gelir.
İnşallah umut ediyoruz.
Şimdi günlük 2 kilo almaz diyen arkadaşlar var. Yani ortalamaya vurduğunda şu kiloyu almaz, bu kiloyu almaz diyenler var. Arkadaşlar bilmiyorsanız biz öğretelim. Biz bu işin her türlüsünü yaptık, her türlüsünü denedik.
Doğrudur hocam.
Bu rota yemin üzerine gerçekten yem yok. Yani arpayla, tahılla, arpayla, mısırla siz besi yaptığınız sürece bu kiloların daha fazlasını da aldırabilirsiniz. Yeter ki rasyona uyun. Paraziter uygulamaları doğru yapın. Doğru mu abi?
Doğrudur hocam. Günü gününe uyguladığınız süresince bir de hayvan kalitesine alakalı bu iş.
Paraziter
İyi hayvanla mesela etçil ırk olmayan hayvanla tabii ki de şeydir yani, zorlamanın bir anlamı da yoktur.
yerli tartımı da var.
Doğru doğru.
Geçen attık hatta yerli tartımı da var.
Doğru doğru.
45-50 kilo, 55 kilo onlar da almış.
Tabii tabii tabii.
Mesela çok muhteşem olmuş yerli hayvanlar.
Bizde Holstein'lar var, 50 kiloyla gidiyorlar.
Aynen. Senin buradaki komşularının Holstein'leri var.
Bay
Evet.
50'şer kiloyla gidiyorlar.
Ortalama 50 kilo gidiyorlar aylık.
Ortalama çiftliğin 50 kilo.
Şunu da söyleyelim. Biz besiciyiz. Besici demek iyi hayvanla besi yapan insan demek arkadaşlar.
<laughs> Tabii.
Yani biz içeri iyi bir hayvan sokacağız ki bu hayvanlardan kısa sürede, yani uzun sürede değil. Şimdi ben bu hayvanı içeri diyelim ki 250 kiloda soktum. 250 kiloda soktuğum hayvana 14 ay 15 ay ben besi yaparsam ben bundan para kazanamam ki.
250 kiloluk bir hayvanı 8 ayda, 7,5-8 ayda benim besiden çıkartmam lazım.
Tabii.
Sizin 14 ayda aldırdığınız kiloyu, karkas eti biz 8 ayda aldırıyoruz. Bunu mutlaka deneyin. Yani aynen bir padoğunuzda olsun mutlaka deneyin.
Minimum 5 ay kârdayız biz.
Zaten bir ay denedikten sonra bütün ahırınızı komple rotaya döneceksiniz. Bu da çok güzel kilo almış.
Doğrudur hocam.
Bunu da çıkartalım. Güzel bir hayvan daha getirelim.
<laughs> Getirelim.
Yani güzel dediğimiz o gün tarttığımız hayvanlardan birkaç hayvan daha getirelim.
Getirelim hocam.
Bu arada yine bir rota buluşması yapacaksın herhalde. Bir Trakya buluşması var.
İnşallah önümüzdeki hafta gene Trakya buluşmasına herkes davetli.
Yani buraya gelen, seni hiç tanımayan bir adam buraya istediği şekilde gelebilir. Doğru mu?
Tabii tabii, kapımız herkese açık.
Herhangi birisi buraya gelebilir. Türkiye'nin herhangi bir yerine.
Herkese konum atabiliyoruz. İstediğiniz...
Peki gelen adam videoları izliyor. Bu hayvanların pazardan alırken, hayvan pazarından alırken videoları var.
Evet. Var hocam.
Bunların videolarını izliyor. Şu hayvanı çıkart kardeşim. Ben şu hayvanı kantara çıkartmanı istiyorum dediğinde çıkartıyor musun?
Sıkıntı değil. Tabii tabii. Tabii hocam. Geçen sefer de öyle yaptık. Bizim için fark etmiyor.
Aynen öyle. 50 hayvanımızın ortalaması bu geçtiğimiz tartımda 62,5 kiloydu. Ondan önceki aylarda 59,5, 59, 7 şeklindeydi.
50, 59, 6, 59, 7.
Güzel bir ortalamamız var. Siz de bunu görmek istiyorsanız, kendi gözlerinizle şahit olmak istiyorsanız mutlaka gelin. Kullanmak isteyen arkadaşlar da videonun sonundaki bayi numaralarını arayabilirler. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirler. Bunu da çıkartalım abi.
Çıkaralım hocam.
Bir tane daha getirelim.
Bir tane daha getirelim.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.